Geç araca.
Telefonumu alabilir miyim?
Vereceğim telefonunuzu. Binin araca.
Tabii ki de vereceğiz telefonunuzu beyefendi. Geçin araca.
Telefonumu alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz.
Telefonumu alayım.
Tabii ki de alabilirsiniz. Kimliğinizi verin.
Telefonum, benim telefonum.
Aracın anahtarı.
Anahtar nerede?
Ne anahtarı? Araç yok abi bende. Benim telefonum verir misin abi sen bana?
Araç anahtarını verir misin?
Benim aracım yok abi.
Şu araç anahtarını ver bize.
Benim aracım yok. Pardon. Benim telefonum verir misin lütfen bana?
Beyefendi.
Kimliğiniz var mı kimliğiniz?
Vereceğim. Kimliğin üstünde mi?
Benim telefonum verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi beyefendi?
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
El kol yapma. Tamam.
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim.
Tamam, ver kimliğini. Ver.
Telefonumu ver bana.
Tamam, kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü şuna bak ya. Senin canını yiyeyim ben ya. Senin canını yiyeyim bak. Senin canını yiyeyim ben ya.
Araç.
Sana bir zarar gelsin.
Aracı.
Senin dünyana bir zarar gelsin.
Anahtarı alabilir miyim şimdi?
Şu hangi anahtarı?
Anahtarı alabilir miyim? Araç anahtarını.
Yok anahtar yok.
Araç anahtarını ver.
Anahtar yok efendim. Senin canını yiyeyim. Oh bak.
48 18 konuşuyor. 54 20. Araç kimin adına kayıtlı?
Ya benim şu telefonumu verin mi abi bana? Abi benim bir kimseye bir yanlışım yok.
Arda Demirel.
Arda Demir.
Evet abi benim şu telefonumu verin bana be abi.
48 18 takip ettim tamam.
Ah be abi, ah be abi. Ya şu telefonu bana verin be abi. Şu telefonu bana verin abi, verin.
Bu araç anahtarını bize verebilir misiniz?
Verin abi. Şu telefonumu verin.
Beyefendi burada dakika vereceğiz, vereceğiz.
Abi bana telefonumu verin be abi.
Ver.